Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir yerle karşınızdayız şu anda. Evet. Şöyle. Alan bu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz karşı yer tuvaletler. Şöyle şu görünen yolda şöyle yaklaştırayım. Tam karşıda çeşme var arkadaşlar. Karavana rahatlıkla su alabilirsiniz. Hiçbir problem olmuyor. Şu görmüş olduğunuz yer W C arkadaşlar. Tuvalet ücreti on T L. Geri kalan tüm her şey burada ücretsiz arkadaşlar. Şöyle size yavaştan içeriği tanıtayım. Şu tarafta yol üstünde karavancı arkadaşlarımız mevcut. Biz burayı tercih etmedik. Aynı şekilde şöyle bir giriş yolu mevcut. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Böyle alan bu şekilde. Burası Bursa Kurşunlu. Karacabey'e bağlı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Burası ücretsiz bir alan. Tüm imkanlar mevcut. Soyunma kabini, duş gibi şeyler mevcut. Gösterdiğim yolun ilerisinde bakkal ve tekel bayi bulunmakta. Ama siz gelirken ihtiyaçlarınızı Malkara sahilinden alırsanız daha iyi olur. Orada alternatifler daha çok. BİM, A yüz bir, Migros tarzı. Burası biraz daha ıssız kalıyor ama burada da tabii alabileceğiniz iki tane bakkal var. Birisi meyve sebze üzerine, birisi tekel bayi üzerine. Şöyle. Şurada bir tane yemek yeme yeri mevcut. Yemediğim için pek yorum yapamıyorum. Şöyle, şöyle size alanı göstereyim arkadaşlar. Böyle bu alanlar ücretsiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer, sessiz bir yer. Buradan da Bursa Belediyesi'ne emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir çalışma yapmışlar. Şöyle ben size alanı göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her yer karavan dolu. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor burada. Buranın ilerisinde de aynı şekil karavancılar mevcut. Şu görünen yerin arkasında park mevcut. Çocuklar için oynayabilecekleri bir alan mevcut. Evet. Alan bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle size biraz denizi göstereyim.
Bugün hava yağmurluydu arkadaşlar. Onun da etkisi var. Şöyle şu ileride daha da çok yoğunluk var arkadaşlar. Biz burayı tercih ettik. Biraz daha sessiz alan benim için daha iyi. Şöyle suyunu göstereyim size arkadaşlar. Yani suyu çok iyi değil, çok da kötü de değil aslında. Bugünü hava yağmur yağdı. Dediğim gibi biraz ister istemez su bozuldu. Yani yüz üzerinden altmış gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Kumsal olması güzel bir açı tabi. Şöyle suyunu göstereyim. Hatta yetmiş de diyebiliriz yani. Tabi biraz şu an su kötüleşmiş durumda ama dediğim gibi yağmur yağdı arkadaşlar. Bir de hava şu an çok bozuk. Hiç güneş de yok yani. Şöyle. Şöyle size sahil boyu şöyle devam edeyim arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bu görünen yerlere de gelip kamp kurabilirsiniz arkadaşlar çadırınızla. Tabi oralara pek tavsiye etmiyorum. Kumsalı ihmal etmiş oluyoruz. Şöyle şu tarafta durmak daha iyi. Zaten denize çok yakın bir alanda. Şöyle şu şekilde size alanı tanıtayım. Şimdi şöyle ben de kendi çekmiş olduğum yere doğru götüreyim sizi karavanı. Gel şuradan çıkalım ya. Buranın güzel bir açısı, açısı arkadaşlar. Açık alan, hiç ağaç olmadığı için sinek olmuyor. Ama tabii kötü bir açısı da sıcak oluyor ister istemez. Bugün hava kapalı, dediğim gibi serin. Bunaltıcı bir hava yok. İlk defa öğlene kadar uyudum. Şöyle. Şu tepede de karavanlar mevcut. Oralarda tabii üç beş ağaç var. Oralara tabii karavanlar çekmiş.
Şöyle. Ben şöyle göstereyim. Şu ileriden girdim. Görünen yerden böyle indim. Tekrar geldim. Biraz daha sessizliği sevdiğim için şöyle bu yoldan girdim. Bu arada istediğiniz şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Batma falan vesaire gibi hiçbir sorun yaşamazsınız. Toprağı sert bir toprak. Şöyle geldim. Tam buraya karavanımı çektim. Şu araç yoktu. Sonradan geldi. Burada sonradan. Benim burayı tercih etmemin sebebi, dediğim gibi seviyorum böyle yalnız takılmayı. Biraz daha geç uyuduğum için şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Şöyle. Gerçekten alan çok güzel arkadaşlar. Tekrar hatırlatma yapayım. Bursa Kurşunlu sahili. Karacabey'e bağlı arkadaşlar. Su falan hiçbir sorunda sıkıntı yaşamazsınız. Girişte çeşme mevcut. Tuvalet ücretleri on T L. Bakkal vesaire yüz elli iki yüz metre yürüme mesafesinde. Ama siz gene de gelirken tüm ihtiyaçlarınızı süpermarketlerden karşılarsanız daha sağlıklı olur sizler için. Bir dahaki videoda, bir dahaki yeni yerlerde son keşif ile görüşmek dileğiyle.